Florida Hava günlük güneşlik, mahalle yine karanlık. Gir içeri kapıyı çal Florida. Hava günlük güneşlik, mahalle yine karanlık. Gir içeri kapıyı çal. Hoş geldin aramıza, abimiz koymadı cebimize. Kendimiz kazandık harcamadık hiç çenemize. Sokak kimyasal ve seni bozar. Mon Mona Lisa tablosu gibisin sanki kızım. Dışın buzul için serin, içip her gün seni izlerim. Çektiysen tetiklenecek söylesene ne bekliyorsun? Herkes gang değil mi bebek sen benim bildiğim bir yolsun. Par paralar kirli vayli yorgun, kimseye bahsetmem plandan. Dostları besle düşman olsun, yılanları beslerim kanımdan. Fit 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 Florida. Hava günlük güneşlik, mahalle yine karanlık. Gir içeri kapıyı çal Florida. Hava günlük güneşlik, mahalle yine karanlık. Gir içeri kapıyı çal Florida.
<laughs> Dzeko'ya bak. Şişko Dzeko.
Favori etin reklamında bu kadar favori.